Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmeden önce Medine'deki bütün ticaret, imalat, emlak Yahudilerin elindeydi. Ve Yahudiler sermaye güçleriyle kimseye yaşam hakkı tanımıyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam pazar, pazara girmek istedi. Ama mümkün değil, kuvvetli sermaye istiyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başka bir yerde pazar kurdu. Sabahleyin pazarın yıkıldığı, yıkıldığını gördüler. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz durumunu ashabına bildirdi. Ve Yesrib'ti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etmeden önce Medine'nin adı Yesrib'ti. Yesrib ne demek? Hoş olmayan yer ve mekan anlamına gelmekte. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'yi ele geçirdikten sonra, hakim olduktan sonra, siyaseten, ilmen, madden, manen hakim olduktan sonra ismini Medine koydu. Medeniyet geldi. İnsanlar yaşama şansı elde ettiler. Ve Medine yaşanılan güzel mekan anlamına gelmekte. bin yedi yüzlere geldiğimizde Osmanlı'nın son dönemlerinde veba hastalığı çıktı. Ve bir sürü insan öldü. İnsanlar böyle kırsal kesimlerdeki evlere gitmek istedi. O zamanki insanlar da aynı Yesribli Yahudiler gibi fırsattan istifade edip insanlara yaşam hakkı tanımadı. Her şey iki katına, üç katına çıktı. Ve bugün yine bir veba hastalığı çıktı ve bu hastalığı bahane ederek insanlar Yesribli Yahudiler gibi fırsattan ve güçten istifade ettiler. Para gücü olanlar parası olmayanları ezmeye, yok etmeye başladılar. Bu piyasayı zamlatan emlak sistemi. En başta emlak sistemi geliyor bu piyasayı zamlatan. Ev sahipleri, dükkan sahipleri bu piyasayı at başı, at başı git götüren, ekonomisini at başı götüren bu sektör, emlak sektörü. Zaten zenginler parayı kazandığı zaman paralarını muhafaza etmek için ne yapıyorlar? Emlaka yatırıyorlar. Emlak aracılığıyla bir milyonu on milyon, yirmi milyon yapıyor. Elhamdülillah ölüm var, mezar var.
Tabi bugünkü Müslüman görünen insanlar Yesribli Yahudileri geçti. Allah'ın Bismillahirrahmanirrahim Besmele-i Şerif'teki hiçbir mana kalplerinde ve yaşamlarında kalmamış. Zannediyor ki ben paramla karşıdaki adamı sömüreceğim, ambargo koyacağım. Ambargo koyarak karşıdaki insanın aziyetini, fakriyetini bilip ambargo koyuyor. Bu paradan hayır görecek. Rızasız olan bir şeyden hayır görecek. Tabii ki bu da caiz değil. Hayrını, bereketini görmeyecek. Gelecek ve gidecek. Çünkü karşıdaki adam mağdur olmuş. Kiracılık nedir? Kardeşim, benim ekonomik olarak güçlüyüm. Paramı da faizde, bankada faize, faize yatırmak istemiyorum. Faizsiz de yatırsam bu bankalar benim paramı başkasına faiz olarak verip fakiri, fukarayı, garibanı ezecek. Ben de bu paramın muhafaza olması için, küfrün güçlenmemesi için, paramın da ziyan olmaması için emlaka yatırıyorum. Emlakta param muhafaza olsun. Benim böyle bir imkanım var. Gel kardeşim, ben böyle bir ev aldım. Sen de namusunu, malını, canını bu evime, mülküme zarar vermeden içerisinde otur. Şu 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 şartlarla otur. Ve kardeşinin, fakir olan kardeşinin zaruri ihtiyacını karşılamak bir mümin üzerine farzdır. Ama bugün ne oldu? Aynı Yesribli Yahudiler gibi bugünkü Müslümanlar Yesribli Yahudileri geçti. Geçen sene bir liralık ev bu sene iki bin lira, üç bin lira, dört bin, on bin olmuş. beş yüz liralık dükkan, üç liralık dükkan yirmi bin, on bin, kaç bin olmuş. Akıllar duruyor. Ondan sonra efendim piyasa pa- pahalanıyor. Efendim kimsenin yaşam hakkı kalmamış. Bir bak ey insan, düzen bozulduğunda Allah bir şeriat getirmiştir. Allah bir halife getirmiştir. Ve insanlar o zamanki rant, rant sahipleri, yani o Yesribli Yahudiler gibi insanlar rantlarına, çıkarlarına Allah vurduğu zaman rahatsız olmuşlar. Ve o halifeyi ve o dil, şeriatı yeryüzünde kaldırmak istemişler. Bugün de aynı.
İslam'ı yaşamak kimse istemiyor. Neden? Menfaatlerine uymuyor. Çünkü menfaatleri ziyana uğrayacak. Allah'tan rahatsız. Niye? Allah onların menfaatine dokunmuş. Adam sevememiş ki Allah'ı. Allah'ı benimseyememiş. Allah hazmedememiş. Ama elhamdülillah, elhamdülillah ölüm var. Elhamdülillah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü. Mülk Allah'ın. Elhamdülillah. Mülk Allah'ın. Allah dilediğine taksim eder, dilediğinden de çeker alır. İstediğini aziz eder, istediğini zelil eder. Ama sonuçta mezar. Hatta ismini bile götüremeyeceksin. İlk başta senden alınacak. En büyük senin mülkün ismindir. İsmin bile mülk olarak senden alınacak. İsimsiz geldiğin gibi isimsiz gideceksin. Cenaze denilecek sana, cenaze. İşte bizim bir cenaze vardı. Ona gittik. Cenazeyi şöyle mezara indir. Cenazeyi şöyle gasılhaneye koy. Cenazeyi şöyle arabaya bindir. İsmin bile yok. İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu hudutu aştığı zaman firavunlar ortaya çıkar. Firavun bir sistem ortaya çıkar. Kimsenin kimseye yaşam hakkı, merhamet hakkı, vicdan hakkı kalmamış. Rende gibi hep bana, hep bana, hep bana, hep bana. Adam denizden çıkan kumu, hava boşluğunu bir trilyona, iki trilyona satıyor. Hava boşluğunu beşinci kat, altıncı kat, yedinci kat, ikinci kat. Kum ve hava boşluğu. Kum ve hava boşluğu. Başka bir özelliği yok. İşte nasıl tarihte Yesribli Yahudiler silinip gittiyse, bir gün yeryüzüne şeriat-ı Muhammedi hakim olduğunda şu Yesribli Yahudileri geçen Müslümanlar da yok olup gidecek. Allahümme salli ala Muhammed.